Selamlar. Bu videonun konusu internetteki içerik bloklama. Bildiğiniz üzere önce Wattpad, ardından Instagram ve sonra Roblox ülkemizde bloklandı. Ben bu video içerisinde size bu bloklama işleminin teknik boyutundan bahsediyor olacağım. Bloklama nasıl gerçekleşti, bunları anlatıyor olacağım. Öncelikle bu konuda çok kısa kendi yorumlarımdan bahsetmek istiyorum. Bana göre bu tarz içeriklerin bloklanması bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Ancak burada yorum yapmadan önce oturup bir düşünmek lazım. Wattpad hakkında açıkçası bir fikrim yok. Niye bloklandı bunu da bilmiyorum. İlgilenmiyorum da, yani araştırmadım. Bu konuda fikrim yok. O yüzden hiç buna yorum yapmayacağım. Instagram'ın bloklanması bence kesinlikle gereksizdi. Yani Instagram'ın bloklanması herkesin özgürlüğünü kısıtladı. Neden? Çünkü bir sosyal medya uygulaması bloklanıyor ve bloklanma şu şekilde gerçekleşiyor. Sen Instagram'ı blokluyorsun. Sebep bazı içerikler var. Onları kaldırdım. Eyvallah. Ama blokladıktan sonra Instagram'da masaya oturuyorsun açması için. Bloklamadan önce şöyle yapsam. Kardeşim gel oturalım seninle şunları şunları konuşalım. Bak biz bunları istemiyoruz. Bunları kaldır. Kaldırmazsan gereğini yapacağız deseydin haklıyken haklılığını korumuş olacaktın. Ama biz burada ne yapmayı tercih ettik? Biz direkt yasakladık. Ardından adamları masaya çağırdık. Yani haklıyken haksız konuma düşmüş gibi olduk. O yüzden Instagram tarafında bu şekilde uygulanan bir durum saçmalık. Kesinlikle mantıksız bir hareketti. Ama öte yandan Roblox, ben açık konuşayım. İlk başta Roblox'un bloklanmasını bayağı eleştirmiştim. Oyun sektörünü, oyun geliştiricileri falan yakından takip eden, ilgilenen bir adamım. Bazı videoları izledim ve biraz galeyana geldim. Heyecanlandım. Lan nasıl bloklanıyor Roblox, olamaz böyle bir şey oyundan falan diye düşünüyordum. Sonra bazı başka videoları daha izledim. Hatta Jahrein'in falan burada yayınları vardı. Onlardan bazı kesitleri gördüm. Sonra CharmQuell'in bir videosu vardı. Roblox'un karanlık yüzü diye. Eğer kaldırılmadıysa muhtemelen kaldırılmıştır ama kesinlikle o videoyu bir izleyin. O videoda şunu gördüm. Roblox oynamıyorum bu arada. O yüzden bir bilgim yoktu. Sadece dışarıdan bir göz olarak değerlendiriyordum. Oyun aslında harbiden pedofililere inanılmaz bir fırsat sunuyor. Ve oyunun, platformun buradaki bakış açısı engelleyici değil. Resmen izin veriyor ya. Adamın biri profiline hiç uygun olmayan, bayağı pedofililiği olduğunu açık eden bir şey yazıyor ve o adamı sen yasaklamak yerine direkt o yazıyı silip kaldırıyorsun ya da bir gün yasaklayıp bırakıyorsun. O adamı direkt oynatman lazım. Bunu yapmıyor ve dünyanın çeşitli yerlerinde bu konuda çok fazla şikayetler var. Bu videoların açıklama kısmına bırakacağım. Eğer hani merak ediyorsanız bir izleyin. Eminim fikriniz değişecek eğer Roblox'un yasaklanmasını mantıksız buluyorsanız. Roblox bunları dikkate almamış. Ayrı zamanda ihtar da gönderilmiş. İhtar gönderilmesine rağmen herhangi bir moderasyon yapılmamış. Yani 100 milyon oyuncusu olan bir oyunun 300 ne 300 bini ya? 3000 tane moderatörü varmış. 3000 moderatör hangi durumu inceleyebilsin? Uzun lafın kısası Roblox'un burada bir sorumsuzluğu var. Para kazanmak uğruna çocukların olumsuz etkilenmesini göze alıyor ve Üstüne düşeni yapmıyor. Bu yüzden Roblox'un yasaklanması bence kesinlikle yerindeydi. Neyse, ben bu konuda biraz içimi dökmek istemiştim ve döktüm. Şimdi hazırsanız bir de beğen butonunu çekip abone olursanız ya da videonun sonuna kadar bekleyin. Hoşunuza giderse öyle beğenin ya. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. İlk olarak size bloklama tekniklerinden bahsedeceğim. İnternet sağlayıcıları, devletler içerikleri nasıl blokluyorlar? İnternetteki bloklama işlemleri nasıl yapılıyor? Blacklist üzerinden. Blacklist dediğimiz bir kavram var. Blacklist bir liste var. İçerisinde domainler var, IP adresleri var, bazı anahtar kelimeler var. Bu ifadeler geçtiği zaman oraya erişim engelli. Şimdi gelin ikinci kısma geçelim. Bloklama noktaları. Erişimlerimiz nerede bloklanıyor? Hatırlarsanız size daha önce internetin ne olduğunu çok kısa bir videoda anlatmıştım. İnternet esasen küçük küçük ağların bir araya gelmesiyle uluslararası çapta devasa bir ağ oluşturan bir yapı. Ağların bir araya gelmesi şeklinde özetleyebiliriz. O videoyu da eğer bu konuda ayrıntı bilgi almak istiyorsanız kesinlikle izleyin. Şimdi yukarıdan bir yerden kartlar martlar çıkar, izlersiniz. İnternette internet backbone dediğimiz yapılar var. Backbone Türkçe'ye doğrudan omurga olarak çevirebiliriz. İnternetin omurga noktaları var yani. Bu omurga noktaları uluslararası çapta internet parçacıklarını, bu küçük ağları, gerçi bunu artık küçük demek de doğru olmaz, devasa ağları birbirine bağlayan noktalar. İşte BTK da tam olarak Türkiye'nin globale açıldığı backbone noktası üzerinden bu bloklama işlemlerini yapıyor ve böylelikle biz ülke olarak ulusal çapta bundan etkilenebiliyoruz. Onun dışında bazı farklı kuruluşlar var. Bunlar neler? Üniversiteler, örneğin MEB, sonra bazı özel kuruluşlar falan kendi ağları var. Bir üniversitenin Campus Network dediğimiz CAN kanadında kendi ağı bulunur ve bu ağ çerçevesinde bir otoritesi vardır. Bunu kullanarak senin hangi içeriğe gidip hangi içeriğe gidemeyeceğini belirleyebilir. Örneğin hatırlayanlar vardır. Zamanında Fatih projesi vardı falan. MEB'in bir Wi-Fi'yi vardı. Onu kullanarak bazı yerlere gidebiliyorduk. Bazı yerlere gidemiyorduk. VPN açıyorduk falan. Yani aslında burada uzun lafın kısası ulusal çapta bir bloklama için bloklama noktası internet backbone. Onun dışında farklı bloklama noktaları var. Bu da bağlı olduğumuz kurumun yetki çerçevesindeki noktalar. Bloklama noktalarına da değindiğimize göre şimdi gelin size teknik olarak bu işi nasıl yapılıyor anlatayım. İşin nasılındayız şimdi. İçerik bloklamak için uygulanabilecek 5-6 farklı teknik var. Şimdi sırasıyla size bunlardan bahsedeceğim. İlki IP bloklama. Blacklist kavramından bahsetmiştim. Burada backbone üzerinde kullanılan güvenlik ürününe IP adresini blacklist olarak eklediğimiz zaman biz otomatik olarak o IP adresine erişemiyoruz ve o IP adresini host edilen internet sitelerine de erişemiyoruz. Şimdi bir IP adresinde virtual host kullanılarak onlarca yüzlerce farklı internet sitesi host edilebiliyor. Örneğin şu senaryoyu düşünebilirsiniz. Instagram.com, api.instagram.com, login.instagram.com gibi böyle onlarca farklı Instagram'ın internet sitesi bir IP adresinde bulunuyor olabilir. Eğer siz o IP adresine erişim engellerseniz doğal olarak o sitelerin hiçbirine erişemeyeceksiniz.
IP bloklama bu şekilde oluyor. Bir diğer kavram URL filtreleme. URL filtreleme kavramı ise bizim internet sitelerine girdiğimiz zaman adres çubuğunda bize bir URL veriyor. URL üzerinde mesela bazı anahtar kelimeler bulunabiliyor. Bu anahtar kelimeleri, bu domainleri içeren ifadeleri aslında blokluyor. Yine Backbone üzerinde örneğin İran ve savaş kelimeleri geçen URL adreslerini engelle diye bir kural yazdığımız zaman otomatik olarak bu URL adreslerine bize erişim sağlayamıyoruz. Onlar engellenmiş oluyor. Burada arama motorunda gösterilen sonuçlar da engellenebiliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Arama motoru demişken asıl arama motorunun en derinden etkileyen ve bloklama yöntemlerinin babası olan bir yöntem daha var. Paket filtreleme. Diğer adıyla Deep Packet Inspection. Adı üstünden de anlaşılacağı üzere deep, derin paket inceleme olarak bunu Türkçe'ye çevirebiliriz. Burada yapılan işlem de şu. Şimdi biz bir ağa bağlandığımız zaman bir bağlantı oluşuyor. Bu bağlantıda ağ paketleri gönderiliyor, geliyor, gönderiliyor, geliyor. İşte burada ağ paketleri taşıma katmanında taşınıyor. Taşıma katmanında da bildiğimiz iki protokol var aslında bu işlemi yapan temelde. TCP ve UDP. Burada taşınan paketler analiz ediliyor. İçerisinde yasaklanan, bu blacklist'e eklenen bir keyword varsa kardeşim git, kardeşim git diyor. Connection reset gönderiliyor makineye ve böylelikle o paket gönderilememiş oluyor. Doğal olarak erişim engellenmiş oluyor. Arama motorunda gösterilen sonuçlar da en garanti şekilde bu yöntem ile aslında engelleniyor. Yani bu yöntem erişimin gerçekten en üst noktada engellendiği bir yöntem. Tabii ki maliyetli. Neden maliyetli? Çünkü gönderilen her paketi inceliyorsunuz. Hani URL filtreleme de sadece URL adresi inceliyorduk ya. Bunda şunu düşünün. URL adresini geçtim. O sayfanın içeriğinde yasaklanan bir kelime varsa onu bile engelleyebiliyoruz. Bu genelde devletler tarafından çok tercih edilmiyor. Çünkü maliyetli. Onun yerine özel şirketler bunu kullanıyor. Neden? Çünkü çalışanların güvenliğini ve kendi güvenliğini sağlamak için. Bir mail geldiği zaman burada Deep Packet Inspection yapılarak mail içeriği inceleniyor. Bir sıkıntı varsa bloklanıyor. Sıkıntı yoksa izin veriliyor gibi düşünebilirsiniz. Bir diğer yöntem DNS filtreleme. DNS filtreleme işlemi de DNS sunucuları üzerinde yapılan bir işlem. Bilmeyenler için DNS, Domain Name System aslında. Biz bir internet sitesine erişmek istediğimizde örneğin google.com'a tarayıcımıza www.google.com yazıyoruz ya, arkada şu işlem dönüyor. Önce bizim etc host adında bilgisayarımızda bir dosya var. O dosyanın içerisine google.com'un IP adresi var mı yok mu diye bilgisayarımız bakıyor. Orada yoksa ulaşabildiği ilk DNS sunucusuna bağlanıp ona soruyor. Sen google.com'un IP adresini biliyor musun diyor. O da biliyorsa al kardeşim ben biliyorum diyor, veriyor. Ve ardından biz google.com adını kullanarak onun IP adresi üzerinden web sunucusuna erişim sağlayıp içeriği yükleyebiliyoruz. Bizim bu kullandığımız domain gerçekte bir IP adresine gidiyor. Bir IP adresinin karşılığı gibi düşünebilirsiniz. Eğer siz de DNS sunucularından o IP adresi bilgisini çıkarırsanız o domaini çözümleyemeyeceği için otomatik olarak erişiminiz engellenmiş olacak. Bunu DNS sunucusunu değiştirerek çok rahat bir şekilde bypasslayabiliyoruz. O yüzden çok da faydalı bir yöntem değil aslında. Ve geldik geçtiğimiz günlerde Instagram'da da uygulanan engelleme yöntemine. Bant daraltma. Hatırlarsanız Instagram engellenmişti. Biz Instagram'a giriş yaptığımızda Keşfeti falan yükleyemiyorduk ama Instagram'da bildirim alabiliyorduk. VPN kullanan arkadaşlarımız bize mesaj gönderdiğinde bu mesajı alabiliyorduk. Bu da şu yüzden oluyordu. Çünkü burada bant daraltma uygulanmıştı. Bant daraltma dediğimiz şey, önce size bunu metafor ile anlatmak istiyorum. Şimdi iki tünel düşünün. Biri tek şeritli, diğeri 3 şeritli. İki tünelden de 100 araba geçecek. Sizce 3 şeritli olandan mı daha hızlı geçer yoksa tek şeritli olandan mı? Tabii ki 3 şeritli olandan. Çünkü 3 şeritli olan daha geniş. Geniş olduğu için trafik daha hızlı akacak ve böylelikle iletişim sağlanmış olacak. Hemen network'e dönelim. Network tarafında da tam olarak olay bu şekilde. Bant daraltıldığı zaman bant üzerinden akan veri iletimi hızlı oluyor ve böylelikle biz hedefimize ulaşabiliyoruz. Oradan veri alıp veri iletebiliyoruz. Instagram için de burada bant genişliği neredeyse veri iletimini tamamen engelleyecek kadar daraltıldı. Biz bu yüzden keşfete falan giremedik ama zaman zaman girdiğimizde girebildik veya bildirim alabildik. Çünkü neden? Bant sadece daraltıldı. Tamamen engellenmedi iletişim. Bant çok daraltıldığı için insanların az girdiği zamanlarda veya çok uzun sürelerin ardından Instagram'a erişim sağlayabiliyorduk, bildirim alabiliyorduk falan. Burada da bant daraltma yöntemi uygulanmıştı. Zaman zaman BTK çeşitli amaçlarla bant daraltma yöntemini uyguluyor ve bu şekilde internetteki erişimi insanların sınırlandırıyor, engelliyor, bir şeyler yapıyor işte. Video burada bitti arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu konularda bilinçlenmek, olayın arkasını anlamak benim çok hoşuma gidiyor ve ben de bunları öğrendikçe, araştırdıkça size anlatıyorum. Ben buradaki anlattıklarımın bazılarını biliyordum sadece. Araştırdıktan sonra mesela daha ayrıntılı bilgi öğrendim ve bunları sizle paylaşmak istedim. Eğer hoşunuza gittiyse video, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere.